Merhaba arkadaşlar, ben Cem.
Ben Özgür.
Yine bir sinema haberle karşınızdayız. Bu hafta yine Özgür'den yeni sinema haberlerini alacağız. Ee, benden de arada önerileri alacaksınız. Böylece ikisini geçireceğiz. Ben arada diyeceğim ki acaba o kimdi ee, diyeceğim. Onu bana Özgür hangi filmlerde oynadıysa o kişi oradan hatırlatacak.
Ben de hatırlatacağım sana. Aynen. <laughs>
Böylece değerlendirmemizi yapabileceğiz. Hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk. İyi valla. Ee, süremizin yetersizliğinden hızlıca başlıyor.
<laughs> Peki tamam o zaman hızlıca gidelim.
<laughs> Ee, teşekkür ederim. İyiyim.
Birincisi, birincisi <laughs> dinliyoruz evet.
<laughs> Bir- Evet, ilk haberimiz Mandalorian. Star Wars dizisi biliyorsun.
Ne güzel bir haber. Bak şimdiden, şimdiden güzel haber gördün mü?
Çok güzel bir. <laughs> Ee, üçüncü sezonu Şubat e, iki bin yirmi üçte geliyor.
Heh.
E, tam tarihi yok ama zaten o tam tarihi büyük ihtimalle Ocağa kadar falan açıklamazlar.
Güzel. Neden güzel diyorum peki?
Neden güzel diyorsun?
Çünkü bizde çoktan Disney Plus gelmiş, oturmuş olacak.
Gelmiş olacak. Rahat rahat izleyeceğiz.
Biz ilk sezonları izlemeyenler olarak izlemiş olacağız.
Aynen öyle.
Ve üçüncü sezon geldiğinde diyeceğiz, oh ne güzel diyeceğiz. Evet, devam.
İki sezonu da izledin Mandalorian.
Ee, ikinci sezonu izlemedim.
İzlemedin. Tamam.
İzlemedim.
İkinci sezon izledikten sonra Book of Boba Fett diye bir dizi var yine biliyorsun.
Heyecanım bekliyor. Ha?
E, ona da geçmen gerekiyor. Çünkü Book of Boba Fett yanlış hatırlamıyorsam altı bölüm falan.
Güzel.
E, ilk üç bölümü Book of Boba Fett. Geriye kalan üç bölüm Mandalorian üçüncü sezon.
Bak ne kadar güzel oldu şimdi, gördün mü? Şubat'a ben diyordum ki hani Haziran'da başlarsam hemen biter aslında, olmaz diyordum ama şimdi biraz daha kurtardı hani.
Tabii o çünkü Boba Fett dizisi çünkü son üç bölümü direkt Mandalorian'ın ikinci sezon finalinden sonra olanları anlatıyor.
Şubat'a kadar bir heyecanla kalır.
E, o yüzden mutlaka izlemen lazım.
İşte. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu demişler. Ne kadar doğru.
<laughs> E, Şubat iki bin yirmi üçte geliyor.
Evet. Tamam.
E, Dördüncü sezonunda senaryo aşaması başlamış. Yani yazılmaya başlamış. E, onu da büyük ihtimalle yine iki bin yirmi dörtte görürüz gibi duruyor.
Ben Mandalorian'ı bu arada Star Wars için o seride tekrar böyle büyük kitleye hitap edebilecek çok önemli bir yapım olarak görüyorum.
Evet. Aynen. Ya man, işte son Star Wars üçlemesiyle ne yazık ki biraz kitlelerde bir kayıp yaşandı. E, Bir öfke yaşandı ama Mandalorian, ben de Mandalorian'ı şöyle başlamıştım.
Değil mi? Evet.
Ya bakalım Star Wars dizisi işte yani.
Hı.
<laughs> Hani evrende bir şeyler olur falan diye başlayıp da ilk bölümden biliyorsun Baby Yoda'nın çıkmasıyla zaten direkt şey oluyor.
<laughs> Güzel, evet. Evet. Evet.
Hani e, hemen yakalıyor seni.
Bir bağlanıyorsun oraya. Doğru. Doğru.
İkinci sezon üzerine çok koyuyor. Sen bilmediğin için şimdi spoiler olmasın ama birçok e, izleyicimiz izlemiştir diye.
Hmm, güzel. Lütfen.
Final bölümündeki bir sahne var. Spoiler olmasın diye böyle bırakıyorum.
Aman sakın, evet bırak.
<laughs> Final <laughs> Final bölümünde bir sahne var.
Aynen öyle. Ya da şey. <laughs>
O zaten hayranları da böyle o falan oldu.
Hadi ya.
Ee,
That's the way diyorum ben hocam.
aynen.
Burada şu an <laughs> yani.
<laughs> Aha aha I like it. <laughs> Ee, yani güzel bir dizi.
<laughs> Çok iyi. Hmm.
Ee, gerçekten insanları tekrardan Star Wars'u sevdirdi e, bağlamında düşünebiliriz.
Evet evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bakalım üçüncü sezonda, dördüncü sezonda merakla bekliyoruz.
Neler göreceğiz.
E, Disney Plus'ta dediğin gibi geleceği için rahat rahat izleriz.
Aynen.
Hemen bir sonraki haberime geçiyorum.
Lütfen.
Yine Star Wars'la ilgili. Aslında Star Wars'la ilgili bugün çok fazla şey var.
Hmm.
Sebebi de şu. E, birkaç gün öncesi, ya birkaç gündür daha doğrusu Star Wars Celebration diye bir şey kutlanıyor. Böyle Star Wars kutlamaları var.
Ha. Mayıs dörtten başlayarak falan <laughs> diye atıyorum şu an.
<laughs> Yok, o kadar eski değil, son bir haftadır.
<laughs> Diye.
Ee, işte oyuncular geldi gitti, işte bir Obi-Wan dizisinden bir şeyler gösterildi, yeni diziler duyuruldu, eski dizilerden bir şeyler falan.
Hı hı.
İşte yeni bir Star Wars oyunu duyuruldu falan. Böyle full Star Wars dolu bir hafta geçti. O yüzden hani Star Wars e, yoğun bir e, sinema haber.
Hı hı. Ha. Güzel.
E, Star Wars Tales of the Jedi diye bir dizi duyuruldu.
Tamam.
E, antoloji dizisi. Yani her bölümünde efendim?
Oyunu var mıydı bunun? Oyunu var mıydı bu söylediğinin?
Yok.
Yoktu. Okey.
E, buna benzer isimli var ama.
Hı, tamam, oradan karıştırıyorum.
Bir antoloji dizisi. E, antoloji dizisi ne demek? Her bölümde farklı bir hikaye.
Evet.
Her bölümde farklı bir Jedi'nin hikayesi anlatılacak.
Süper.
Bölümlerden biri de Ahsoka Tano e, üzerine.
Anladım.
E, o da <laughs> o da şey. <laughs>
<laughs> Direkt hani Star Wars'çular beni ke-, kesmek üzere bekliyor böyle. Yo, bundan bilmiyorsun Cem abi falan.
Ahsoka Tano da e, Anakin Skywalker'ı biliyorsun, Darth Vader.
Tamam, evet, onu çok şükür artık hani
Spoiler yemişsin değil mi? <laughs> Bilmiyorsun. E, Darth Vader'ın öğrencilerinden birisi.
<laughs> çok iyiydi, evet, süper.
<laughs> Darth Vader yani şey pardon Anakin'in öğrencilerinden birisi.
Darth Vader mı falan diyerek abi. Tamam.
Vader'ın değil. Ee, onun bir işte dizisi şey. Onun zaten dizisi de geliyor bu arada. Ahsoka Tano'ya özel bir dizi de geliyor. Bölümlerden biri de onun üzerine olacak.
Hmm, tamam.
Ee, yayın tarihi falan henüz belli değil ama e, bakalım. Yani biraz farklı şeyler deniyorlar. Umuyoruz ki e, güzel şeyler olur.
Göreceğiz. Güzel olabilir. Evet. Yani Mandalorian'dan başlayarak ben güzel şeyler olabileceğini artık düşünüyorum.
E, ya ben aslında şimdi Obi-Wan'ı da izledikten sonra hemen birkaç dakika bir serzenişte bulunacağım.
Aa, süper.
Hemen hızlıca. E, ben şeyden sıkıldım artık, bıktım, lanet ediyorum yani.
<laughs> Ne, ne var acaba?
<laughs> Ya bu Skywalker Saga diye bir şey yaptılar.
Evet.
E, Anakin Skywalker'ın doğumundan Rey Skywalker'ın o işte son üçlemenin sonuna kadar böyle dokuz filmlik, arada böyle bir, yani milyon tane çizgi roman, kitaplar, animasyonlar, şunlar bunlar.
Hı hı. Hmm.
Bir ton şey var. Ve Star Wars bir evren biliyorsun. Yani tek bir dönem değil yani.
Evet.
Yani şey gibi mesela Yüzüklerin Efendisi tek bir dönem.
Doğru. Hı hı.
Ama o evrenin genel şeyi Orta Dünya.
Evet.
Star Wars'ta koca dünya. Niye Skywalker'a takılı kaldılar anlamadım. Yani mesela şimdi geçtiğimiz yıl şey duyuruyorlar.
Ey gidi koca dünya diyerek.
High Republic diye bir dönem duyurdular. Bu Skywalker'ların olduğu yıldan böyle binlerce yıl öncesinde.
Evet. Hatırlıyorum.
Ee, artık oraya bir girseler yani kaldık Skywalker'dan. Mesela Obi-Wan da öyle yani yeter ya, bıktım ben <laughs> artık.
Hmm.
Ben daha anlatacak ne var ya? <laughs> Yani bırakın artık şunun peşini. Yani o yüzden şeye de biraz sinirleniyorum.
Hmm, biraz.
Kurtulamadılar o karakterlerden çünkü Disney Plus gelince parayı gör, aynen paranın kokusunu aldılar ve dediler ki abi biz sıfırdan bir daha gireriz buna.
Ha, kokusu. Tamam.
<laughs> Dediler ya artık bıktım vallahi.
Tabii.
Koca evrende Skywalker dışında adam yok mu ya? <laughs> Vallahi yokmuş herhalde ya.
Yokmuş. İşte evet. Onu fark ettik.
<laughs> Sürekli bir şeyler yani Mandalorian geliyor, Skywalker içine bağlanıyor.
Yokmuş hakikaten. Çok baktık ama.
Ondan sonra Obi-Wan Skywalker'la zaten direkt.
Değil mi? Dışarıdan da bağlasalar mesela.
Ya, ya.
Başka bir yerden böyle.
Ahsoka Tano dizisi Skywalker. Yeni üçleme yapıyorlar.
Kolo mesela şey Better Call Saul diyorum.
Skywalker.
Sky
<laughs> Yani şey işte bu son üçleme hiç Skywalker ucuna alakası vardı. Döndürdüler, dolaştırdılar. Yine direkt Skywalker'ın öbeğine koydular.
Sıkıldım artık. Yeter yani.
Evet, evet, doğru. Bu, bu işte bu bir dramdır arkadaşlar.
Başka bir dönem gösterin bize yani. Evet.
Rica ediyoruz bunu. Bunu e, buradan Lucas abimize <laughs> rica ediyoruz.
Bunu da <laughs> George Lucas'a aynen. Gerçi artık o da projenin başında değil yani.
Yani rica ederse belki dedim ben hani o yüzden de sattı da hani zaten o parayı, evet doğru.
Sattı Disney'e. Bir de o, bir de onlar para yiyor şu an.
Neyse şimdi öyle deyince iyice e, Star Wars fanlarını iyice e, düşman edeceğiz kendimize.
Evet, evet. Ya ama ben şöyle diyeyim. E, çok böyle inanılmaz ha- hayranlar dışında genel kitlenin de bana katılacağını düşünüyorum. Yani yorumlarda da belirtsinler.
Haklısın, haklısın tabii tabii var.
Çünkü ben sıkıldım artık, yeter ya. Yani Skywalker, Skywalker <laughs> nereye kadar yani? Neyse.
Satıyor falan işte.
E, ya evet satıyor. Ne, ne yazık ki de satıyor hala yani.
Satıyor. Satıyor diye de ya var. Mesela Recep İvedik yedi mi geliyor şimdi?
Evet.
Gelecek hani işte satıyor. Yani ne yapsın?
Satıyor, doğru.
Hani yoksa e, Ceren ile ha, anladım evet.
Ya yine o tek bir karakter, anladın mı? Yani bu deseler ki Skywalker bu filmin adı.
İvedik evreni falan diye böyle.
<laughs> Hani Kamyoncular Evreni falan gibi bir şey mesela, anladın mı?
<laughs> Kamyoncular evet.
Öyle bir şey olsa tamam da yani.
Evet, kamyoncular deyince de şeydi, bir ara ben öyle Twitter adresi açmıştım.
Neyse şimdi
Bir, bir yerde açtım.
Karaambar Kamyoncular Derneği diye.
Aynen öyle, Karambar Kamyoncular Derneği diye. Bazı fotoğraflar paylaşıyordum böyle şeyde, search edip bulup işte bir tane paylaşıyorum. Ne olacak yani, zor bir şey değil. Bir ara arkadaşlarımdan bir tanesi şey demişti. Halk ilişkilerde çalıştığım arkadaşlardan bir tanesi. Cem ya sizin gerçekten böyle bir şey var mı? Hani böyle bir yerde hani derneği kurdunuz falan filan. Hani bunlar gerçekten. Tabii dedim ya, çok insana faydamız dokunuyor bizim işte. Karda nasıl kullanılır kamyon, işte bu oldu nereye gideceksin falan diye.
<laughs>
Çok ciddi bir oluşma oldu deyip trollemiştim. Sonradan söyledim, o yüzden şu an rahat rahat söylüyorum. Hani yok canım şaka aslında öyle nereden yok diye.
İyi bari.
Ve böylece Karambar Kamyoncular Derneği'ni de almış olduk.
Aynen.
Teşekkür. O da o bile Skywalker'a bağlandı, görüyor musun?
Ee, evet. Gerçek, gerçekten tam olarak öyle.
Bak işte yani hakikaten işte para deyince falan. Evet.
Sonra bir sonraki hemen şey toplantı.
Habere geçebiliriz. Saate bakıyorum diyorsunuz.
<laughs> To- toplantı toplantı ne ya?
Zaman geçiyor. Buyur dinliyorum.
Ee, bir sonraki habere geçiyorum. Bir sonraki haberimiz e, True Detective. İzledin mi?
Aa, izledim. Evet.
E, ben True Detective'in ilk sezonunu izledim sadece. Üçüncü sezonu izlemeyi çok...
Hmm.
ikinci sezonu hakkında çok kötü şeyler duydum. O yüzden biraz uzak duruyorum ama üç çok iyiymiş.
Aa, enteresan.
Onda bir türlü şey yapamam. Biraz böyle şey bir havası var biliyorsun. Böyle depresif bir havası var dizinin.
Hmm.
Basıyorlar yani böyle.
Doğru.
Ee, o yüzden henüz izleyemedim.
Şeydeki gibi e, Fincher'ın e, şu Seven değil de dizi olan e, var ya, Netflix'teki dizi Mindhunter.
Seven. Mindhunter.
Orada da böyle bir basık hava var ya sürekli izlerken.
Evet evet doğru. O yine biraz bir tık daha eğlenceli yani. O şey True Detective'in ilk sezonu daha bence şey.
Ee, öyle mi diyorsun? Eğlenceli, gerçi eğlenceli olduğu taraflar var ama gene bile böyle bir basık hakikaten.
Ya bir keşfetme var. Yani True Detective'de de o var ama o şey çok basık.
Hmm.
Yani mutlu bir günün olsun ki gününü rezil et.
Hmm.
<laughs> Mutlu günde zor bulunuyor son zamanlarda.
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Ee, yani, <laughs> e, yeni dördüncü sezonu geliyor onun da.
Süper ya. O günlerde izlemeyin falan. Evet.
E, C- e, Jodie Foster da e, başrolünde olacak dizinin.
Enteresan değil mi?
Evet yani güzel. Son- Bir kadın başrolü koydular sonunda. E, yani hele şükür.
Yani Jodie Foster'ı tekrar görmek de tekrar diyorum çünkü hani epey, evet aynen öyle.
E, evet evet. Bayağıdır yoktu. Doğru.
Hani Tom Cruise gibi yaşlanmayan e, şeylerden o, o jenerasyon öyle. Ne içtiğini konu ne içtiğini konuşmayalım da tabii hani.
Yine bir sinema haberde daha. <laughs> Bir sinema haberde daha çocuk konu konuşmadan.
<laughs> Tabii evet hani. <laughs> Aynen geç, geçmiş olmasın.
<laughs> E, yani güzel, bekliyoruz. Bakalım ne olacak. E, ilk sezonun üzerine sanıyorum ki çıkamaz.
Hı hı.
Çünkü ilk sezon başka bir eserdi yani.
Hmm. E, Evet zaten genelde ne oluyor? O ilk sezonu birileri yazıyor. Çok iyi olduğu için birileri kabul ediyor, çekiyor.
Evet.
Sonra gerisi e, hikayeye dönmeye başlıyor.
Olmuyor neyse. E, bekliyoruz.
Çünkü diyor ki uzatalım para kazanalım dönüyor iş.
Aynen.
Evet.
Yani bekliyoruz yeni sezonu. Çok bir bilgi yok şu an yayın tarihi için. E, Sinema Haber'in yeni bölümüne yani Program içerisindeki yeni bölüme <laughs> geçiyorum.
Hah, evet. Beni de şaşırttı adam, evet.
Geçtiğimiz hafta başladığımız fragmanlar bölümü. Bu son bir haftada hangi fragmanlar yayınlandı?
Fragmanlar, evet, aynen öyle. Geçen haftakiler fena güzel gitti bu arada.
Evet. Yani ge-, geçen hafta bir de çok iyi fragmanlar vardı. Bu haftaki fragmanlarımızın arasında da ilki Dark'ın, Dark dizisini biliyorsun Netflix'teki.
Evet.
Onun yaratıcılarından gelen bin sekiz yüz seksen dokuz isimli bir, e, dizi var yine.
Hmm.
Onun fragmanı geldi. Daha sonra tanıtım videosu geldi diyeyim. Bunu da aşağıya ekleyeceğim zaten.
Vay. Onun yapımcılarından falan mı yoksa senaristi?
Yaratıcılarından, direkt senaristler falan filan, direkt onlardan geliyor aynen.
Ha, güzel. Hmm.
Dediğim gibi bu, bu arada burada bahsettiğimiz fragmanların hepsini de aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz oradan.
Evet. Aşağıda deyip buraya bakıyormuşum, evet.
<laughs> Ne yazık ki telif sebebiyle koyamıyoruz buraya ama bu konu üzerinde bir çalışmam olacak.
Bu kötü espri. Evet. Var.
Belki buraya koyabiliriz gibisinden bir, evet.
Öyle mi? Ha peki. Bizim bir başka çalışmamız daha vardı. O da ayrı diyorsun.
O, onunla bağlayıp zaten aynen o şekilde.
Peki tamam. Hmm, güzel.
Ee, dizi böyle deniz temalı, biraz okyanus temalı, böyle gemiler falan. Ve yine böyle korku ögesi, e, önde duruyor.
Üzerine. Hmm. Rahatsız olacağız yani bir, e, bir <sighs> falan böyle bir şey, içe daralması.
Aynen, evet. Olabilir. Yani hemen tek tartışma başlatmayayım zaten, süremiz de kısıtlı ama hemen söyleyip geçiyorum.
Evet.
Dark bence çok iyi bir dizi değildi. Ee, <laughs> deyip <laughs> yani
Tartışma başlatmayayım deyip hani tartışmanın kaynağını ortaya attı gitti.
bir sonraki, e, fragmana geçiyorum.
Ben de cevap vermiyorum sana.
Tamam.
Bence iyi bir dizidir diyorum.
<laughs> Yani, e, ben sunuyorum programı.
Hani böyle kapatıyorum konuyu, sana bırakıyorum. Teşekkür ederim.
<laughs> Tek yaparım artık. <laughs> Yok şaka tabii ki. Herkesin görüşü kendine.
Tabii lütfen. Kötü bak lütfen.
Herkes kaliteli şeyler sevecek diye bir şey yok.
Kötü şakalara gülmüyorum zaten.
<laughs>
Bir <laughs> Evet tamam.
Neyse, bir sonraki fragmanımız Star Wars, yine Star Wars'tan Star Wars The Bad Batch isimli.
Star Wars illallah. Star Wars The Dark falan.
<laughs> Star Wars Mobile. <laughs> Yani Star Wars haber bölümümüzde.
<laughs> Güzel. Bir uygulama habere bir göndermeyle. Evet, Star Wars haber bölümü tabii doğru.
<laughs> Ya da e, Bad Batch diye bir dizileri var bunların, animasyon.
Tamam.
Bu da Disney Plus'la birlikte geldi. E, şey çok popüler bir dizisi var.
Her yol yalnız Disney Plus'a çıkmaya başladı.
Aynen öyle. Evet.
Evet.
E, Clone Wars diye bir dizisi var Star Wars'un.
Evet.
Animasyon yine zaten.
Meşhur uzun zaman, uzun soluklu.
Aynen. Onu Disney Plus'ta son sezonunu yaptılar. Final sezonu.
Oh şükür.
Bitince de bunu yaptılar.
Ha.
Bad Batch diye. Bu da zaten final sezonundan direkt alıyor hikayeyi. Yani aslında Clone Wars markasından kurtulup yeni bir marka yaratıp ona devam ediyorlar şu anda.
Ha, anladım. Ha, tamam.
Çünkü hemen devamı yani.
Gene para. Tamam, gene para.
Aynen öyle.
Evet.
E, onun ikinci sezonu için fragman geldi.
Hmm.
E, o da yayın tarihi ne yazık ki açıklanmadı ama bu sonbaharda, yani işte Eylül-Ekim aylarında gelir gibi duruyor.
Duruyor. Peki.
E, hemen bir sonraki fragmana geçiyorum.
Heyecanı hemen geçiyoruz.
Bu da yine Disney Plus'tan.
Evet. Tamam. Kabul ettim artık yani şey yapmıyorum hani.
Tom <laughs> Tom Hanks severiz.
Severiz evet.
E, Tom Hanks'in başrolünde olduğu bir live action Pinokyo filmi geliyor. Aynen.
Aa, live action Pinokyo filmi.
Live action. E, bunun fragmanı geldi geçtiğimiz günlerde.
Enteresan, merak ettim.
E, ben izledim.
Aa. Ha, fragmanı izledim.
Ya şey, filmi değil, fragmanı.
<laughs> Dedim ki ne zaman o kadar olduk hani e, neydi T V yüzden e, Birsen Hanım hani acaba dedim onunla görüştün falan izledin mi diye düşündüm ya.
<laughs> Yok abi. <laughs> Yok yok. <laughs> Bir sene Altıntaş. <laughs> Yok yok. Onu da bir ara getirsek buraya keşke.
Evet evet kesinlikle getirelim.
Evet.
Mutlaka.
Anlat her şeyi.
Evet ne, ne var diye gerçekten öyle, tamam.
<laughs> Olabilir. E, bu da sekiz Eylül'de geliyor. Bu dizi.
Aa güzel.
sekiz Eylül, sekiz Eylül'le ilgili hemen bir haber daha vereyim. O gün E, Disney Plus'ın Disney Plus Day diye bir etkinliği var. sekiz Eylül'de.
Hmm.
Orada da yine yapımlardan, yeni yapımlardan falan fragmanlar, yeni duyurular falan olacak.
İndirimde gelir mi acaba? Millete o gün böyle D H ölücülerinin aktif olacağı.
Belki yani o, ama yani bilmiyorum, zaten şu an indirimde biliyorsun ama o zamana kadar ne olur bilmiyorum açıkçası.
İnşallah zam gelmez. Dolar bir hareketlendi.
İnşallah aynen. Bu arada ya bir artık siparişi açılsa da <laughs> alsam diye bekliyorum ben yani.
Dolar hareketlendi. Evet evet aynen evet evet doğru doğru. iki yıllık, üç yıllık aldım, beş yıllık aldım falan diyerek.
O tabii tabii aynen. Evladiyelik yani.
Evet doğru.
<laughs> Çocuğun da izlesin diye.
Yani keşke öyle hani kuponunu aldım, bir şeyini yaptım falan diyebileceğin olsa hakikaten alınır yani, doğru.
<laughs> Aynen. Evet, çok iyi olur. Ee, o zaman bir sonraki yeni bölümümüz olan yok yok.
Fragmana geçiyoruz. Ha pardon, yeni, tamam.
Fragmanlar bitti.
Bitti.
Ee, bu hafta neler var yayında?
Tamam.
The Boys'un üçüncü sezonu geliyor.
Oh şükür, tamam. Bakalım nasıl olacak.
Ee, Cuma günü. Biz bunu Cuma'dan bir tık erken çekiyoruz bu sefer ama e, yine işte Cuma günü yayına girecek.
Evet.
Siz bunu izlediğinizde söylediklerimiz yayına girmiş olacaklar.
Yayında olacak. Oturun izleyin.
Yani The Boys'un üçüncü sezonu Amazon, Amazon Prime Video'da.
Güzel haber. Tek tek mi gelecek şey mi?
Ee, yine ilk başta büyük ihtimalle bir iki bölüm verirler.
Acaba? Verip sonra anladım.
Sonra haftalık olarak döner. Kaç bölüm olacağını bilmiyorum çünkü.
Hmm, okey.
Ee, yok, öyle bir açıklama yok.
Final sezon muydu? Değil değil mi? Okey, tamam.
Büyük ihtimalle de olmayacak zaten.
Tamam.
Daha devam eder.
Evet, gerçi doğru söylüyorsun, evet.
Çünkü spin-off dizileri de geliyor. O yüzden devam eder yani.
Evet tabii doğal olarak evet, tamam anladım. Tamam.
Ee, yani güzel bir dizi, farklı bir dizi izlenebilir.
Yani şey olmadan, çaktırmadan bir Marvel evreni gibi böyle bir yere de gidebilir değil mi?
Bu arada öyle bir planlarının da olduğu söyleniyor. Hani böyle sinema tarafına da girecekleri.
Güzel, tamam. Hiç yoktan bence müthiş bir kar yani. Böyle baktım çünkü ne işte ne D C'ye para vereceksin, ne Marvel'a para vereceksin.
Evet evet. Tabii tabii.
Çat hepsi senin elinde.
Ya ama şöyle yine aslında bir çizgi roman uyarlaması bunlar.
Ya öyle de hani şey diye söylüyorum hani en azından ha evet.
E, tabii D C Marvel kadar büyük şeyler değiller. Aynen. Ya aslında kendileri tabii tabii evet.
Evet. Para olarak çok daha karlı. Evet.
E, ya ama şeyi göreceğiz işte ne kadar büyük bir marka olabilecekler. Çünkü önlerinde büyük bir engel var. Artı on sekiz.
Evet doğru.
E, yani Marvel'da D C'de öyle bir şey çok yok.
Acayip artı on sekiz canım, tabii doğru söylüyorsun evet.
Evet. Yani yeni sezon da çok daha artı on sekiz. <laughs> Yani öyle duruyor yani.
<laughs> Öyle mi? Hmm, tamam.
Bir sonraki yapıma geçiyorum. Bu hafta neler var?
Evet.
E, Kuş Uçuşu isimli bir dizi.
Yerli yapım.
Yerli yapım aynen.
Netflix'te mi?
Yani Netflix'te e, üç Haziran'da bu da.
Güzel. Sanki senden ipucu almış gibi söyledin değil mi?
<laughs> Yani, yani işte zaten Netflix her ay böyle bir iki tane e, şey yapıyor.
Yayından önce konuştuğumuz için. <laughs> Evet.
Bu tarz e, yerli yapımlar ekliyor.
Doğru.
Yine ayın ilerleyen günlerinde bir tane yerli film var ama adını şu an hatırlamıyorum ne yazık ki. O da ayın yirmi ikisinde yayına girecek.
Hı hı.
Aşkın Kıyameti miydi? Öyle bir şeydi adı.
Ha, tamam. Aşkın kıyameti. Peki.
Aşklı falan böyle.
Evet. An, aşk mı?
Zaten ya komedi ya dram biliyorsun.
<laughs> Bu iş böyle.
<laughs> Başka bir şey yapmıyoruz.
Evet doğru.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Ya bu işte Kuş Uçuşu hani Netflix'in özel yapımı bakılabilir. Her zaman iyi bir alternatif. Diğer yerli dizilere göre.
Tamam.
E, te-, yani televizyondakilere göre.
E, evet tabii canım. Yüzde yüz.
E, Boys zaten kalitesini ispatlamış bir dizi. O da okey.
Doğru.
Yani hep kaliteli şeyleri söylüyor. Yani birçok daha dizi, film yayına giriyor ama ben izlenebilecekleri seçmeye çalıştım.
Mutlaka. Hı hı.
Bir tane de iyi olur mu bilmem ama e, Doctor Strange'in işte sinemada gittiğimde hemen öncesinde bir yerli yapımın fragmanı yayınlandı. E, filmin adı Karanlık Madde. E, ben şey oldum böyle izlerken, aa enteresan bir şey dedim.
Aa güzel.
Büyük ihtimalle yani şimdi önden böyle <laughs> konuşmuş gibi ama büyük ihtimalle kötü olacak ama <laughs> Ama şey yani farklı bir şey denemiş gibiler.
İyi neyse tamam peki iyi olsa değişir.
Yine böyle bir korku filmi gibi.
Hmm.
Ee, biraz farklı yapı, yapısı var.
Darkvari bir korku gibi mi? Hani yani böyle gerilim işte ne olacak falan.
Yani biraz sanırım bir dağ, dağ gibi bir yere gidiyorlar.
Hmm. Çünkü karanlık madde deyince çünkü iş oraya dönüyor, dolaşıyor geliyor.
Aynen aynen. Tam o tarz bir şey böyle yani enteresan bir şey.
Tamam.
Ben sinemalarda bu arada yayına girecek.
Sen Rain'i sevdin mi?
iki Haziran'da. Rain neydi Rain?
Ee, Rain şu İsveç yapımı mı? Ee, Netflix'teki gene böyle bir e, distopik bir dünya falan izlemedim.
İzlemedim galiba.
Peki tamam.
Evet.
Onu da izleyebilirsen izle. Bir tavsiye olsun ben de şeyden.
Tamam. Okey.
Dark'ı konuştuk diye söylüyorum. E, Dark'ı sevenler sever demeyeceğim ama gene böyle bir
Aha. Yani şöyle şu sıralar bir şeye takıldım ben onu izliyorum ki zaten öneri bölümünde onu söyleyeceğim. O bittikten sonra Rain'e geçebiliriz yani.
o zaman kestim.
<laughs> E, yani Rain'i izleyebilirim.
Okey tamamdır peki. Tamam.
Yani bu Karanlık Madde dedim, sinemalarda yayına girecek. Ya farklı bir yerli yapım arayan varsa bir de sinemada izleyeyim tarzı bir şey.
Hı hı.
Bir bakabilirsiniz belki. Farklı duruyor yani onu diyeyim.
Evet.
Ama çok iyi olmayabilir.
Tamam.
Ben <laughs> öncesinde bunu söyleyeyim yani.
<laughs> Peki tamam.
Böyle.
Yerli yapımlara bir hak vermek e, istiyorum işin doğrusu ben.
Tabii tabii.
Sen de o yüzden zaten söylüyorsun.
Hı.
Neden? Çünkü daha çok gelişmesi için mutlaka daha çok konuşulması gerekiyor.
Evet tabii aynen.
E, olumlu olumsuz bu arada. Yani olumsuz da olsa konuşulur ama seyredilsin.
Aynen bazen olumsuz konuşturulmuyor ne yazık ki.
O para kazanılsın. E, buradaki ekosistemi güçlendirmek adına bence kıymetli.
Evet. E, o zaman öneriler bölümümüze yani son bölümümüze geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Şimdi önce şeyi söyleyeyim. E, bu hafta niye takıldım?
Evet, neye takıldı?
E, geçen hafta yayına giren Stranger Things'in dördüncü sezonuna takıldım.
Bir şeye takılıyor.
Bu hafta onu izledim.
Ha, evet.
Şu an bir tek final bölümü yani dördüncü sezon iki part halinde yayınlanacak.
Nasıl buldun?
Şu an ilk yedi bölüm yayında.
Evet. Demiştin.
Son iki bölüm var. Onlar da Temmuz'da geliyor. O ilk yedi bölümü izledim.
Evet. Hı hı.
E, şöyle ya Stranger Things ilk sezonu müthişti. iki ve üçte düştüler.
Hı hı.
Ama her sezonda da şunu yapmayı başarıyor. İzlettiriyor.
Evet.
Lan ne olacak şimdi merak ediyorsun.
Doğru.
E, müzikleri zaten bence çok iyi.
Kesinlikle.
E, işte müziklerinden dolayı izliyorsun falan. Bir şekilde o macerası şusu busu tutuyor seni.
Doğru.
Dördüncü sezonda aynen böyle. Ama bence birinci sezondan sonra en iyi sezon bu.
Aa, güzel.
Yani sıralama şöyle bir dört iki üç gibi e, bir durum var.
Güzel. İyi haber bu.
Yani biraz daha güzelleştirmişler. Şunun da etkisi olmuş. E, zaten söylemişlerdi. Pandemiden dolayı senaryonun yazım süreci uzun sürdü. Senaristlere daha fazla vakit kaldı.
Ha.
E, ve çocuklar büyüdüğü için biraz daha böyle karanlık, daha böyle dark <laughs> şeylere girmişler.
Anladım. Anladım.
E, ilk üç sezona göre daha fazla korku yapımına benziyor. Yani biraz korku öğesi bayağı artmış.
Ha.
Hani böyle zaman zaman Allah falan oldum yani.
<laughs> Güzel.
Tek eksisi bence şu yeni sezon, yani var birkaç eksisi. En göze çarpanı şu. Biliyorsun ilk sezonlarda şöyle hikaye farklı yerlerden ilerliyor. İşte bir grup bir yerden bir şey araştırıyor. Öbür grup bir şey araştırıyor. Öbür grup bir şey yapıyor falan.
Doğru.
Bunda da öyle. Bunda grup sayısı fazla. Kafadan böyle farklı yerlerden ilerleyen beş altı hikaye var. Ve sen atıyorum ilk iki hikaye merak ediyorsun.
Hmm.
O sana dört beş gösteriyor. Sonra üçe geçiyor falan böyle. İstediğini bul. Ya Bir, bir kısım sıkıyor mesela.
Yani o şey mi? Ha, anladım. Anladım. Bu bir tık sıkıyor diyorsun.
Oradaki o birbirini tam bağlayamıyor gibi. Hepsi farklı. Bir de bu sefer şey, gerçekten hepsi birbirinden farklı.
Kurgunun en zor e, yerlerinden biri.
Aynen.
Birden fazla konuyu kullanırken.
Ya bir de önceki sezonlarda şeydi.
Merak uyandırması ayrı ama hani onu doyuracak şekilde döndürmesi ayrı bir mesele.
Evet.
Ama gene de diyorsun ki birden sonra dört diyorsun.
Güzeldi ya, bence izlenebilir ya.
Evet.
Kesinlikle izlenebilecek bir e, sezon olmuş.
Güzel.
Dediğim gibi tek eksisi bu. Çok farklı yerlerden hikayeyi götürüyor ve bazıları da birbirini hiç bağlamıyor. Yani bambaşka şeyler.
Ha, çok iyiymiş, evet.
O yüzden ama yine dediğim gibi akşamları falan bence müthiş.
Yani gene Witcher'dan, yani Witcher'ın ilk sezonu gibi bağlamıyorlarsa sorun yok yani.
Yok yok. Yok, o kadar değil canım.
Yani Witcher'ın ilk sezonunda malum tabii bağlamıyor.
O bağlayamıyor zaten. <laughs>
Tabii aynen. O başı mıydı, sonu muydu?
Aynen.
Bir, neyse hani söylemeyeceğim de yani hani öyle miydi değil miydi diyerek bağlamış olayım.
<laughs> Evet.
Peki.
Bir sonraki önerime geçiyorum.
Evet.
Ee, ya şu, bunu da hemen şunu söyleyeyim. Bunu hangi platformdan izleyeceğinize dair hiçbir fikrim yok.
Ha, güzel olsun.
<laughs>
Yani Donanım Haber izleyicilerinin e, kaynakları boldur.
Aynen. Yani D V D satın alarak <laughs> nasıl izlediğiniz size kalmış ama ben daha öncesinde sanırım Netflix'te vardı.
<laughs> Evet.
Oradan izlemiştim. Kaldırılmış şimdi baktım.
Hmm.
Ee, One Cut of Dead isimli bir
İsmi tanıdık geldi.
bir Japon, sanırım Japon filmi ee, diye hatırlıyorum.
Tamam.
Kore'de olabilir.
Yabancı falan. <laughs> Yabancı.
<laughs> Kore, kesin yabancı, ya Japon ya Kore.
Kesin eminim yabancı. Evet. Tamam.
Ee, isimleri hatırlayamadım çünkü şeyini, orijinal din şeyini.
Evet. Sanki ismi biraz böyle Japonvari görünüyor bu arada.
Yani tam hatırlamıyorum.
Hani Japonların...
Ya filmde şu aslında biraz Erşan Kuneri ile benzer yanı var.
Ah.
Erşan Kuneri biliyorsun işte yedi farklı filmin çekilme hikayesini anlatıyor ya.
Evet.
Bu da bir filmin <laughs> bir filmin çekilme hikayesini anlatıyor.
Hı hı.
Ama o kadar farklı anlatıyor ki. Ee, bir işte zombi filmi çekilecek.
Ha, güzel.
Ee, zombi filmi çekilmek için işte kamera tutuluyor. Ondan sonra film çekiliyor. Siz ya biz de film çekilirken ki arka planı ve filmin çekildiği esnayı izliyoruz ama sonuna doğru böyle işler biraz daha karışıyor.
Ha, güzel.
Tek bir yerde geçiyor zaten. Hani bir binanın etrafında geçiyor. Filmin çekilmesi ve şey film tek şey tek çekim.
Tek çekim, tek çekim anladım.
Zaten ismi de oradan geliyor.
Yani e, şey gibi, e, şu savaş filmi bin dokuz yüz on yedi.
bin dokuz yüz on yedi onun gibi ama bu şeyi zaten görüyorsun direkt hani tek çekim bir film çekmeye çalışıyorlar. Sen de o şeyi izliyorsun.
Kenardan onu izliyorsun.
Ha, onu izliyorsun.
İyiymiş.
Yani inanılmaz eğlenceli bir film.
Böyle düşününce de Kore'ye benzedi şu an, evet.
Evet ya inanılmaz eğlenceli bir film.
Enteresan. Ben çünkü diğer türlü böyle samurayvari bir şey düşünmüştüm.
Ha yok yok öyle yok öyle değil.
Hani One Cut of Death falan filan deyince hani iş değişmiş, şimdi değişti.
<laughs> Yani şöyle, çok eğlenceli bir film ama ilk böyle on on beş dakikasında ne olduğunu anlamıyorsunuz. Çünkü yani ben şu an söyledim gerçi hani.
Hmm. Dilden dolayı falan. Meğersem Japoncaymış.
<laughs> Ya ilk ne oldu anlaşılmıyor çünkü onlar mı film çekiyor, ne kadar dandik oyunculuk bu falan şeyine düşüyorsun.
<laughs> Ha, tamam. Güzel.
Sonra o bir kısmını şeyi anlatıyorsan hani veriyor.
Hmm.
Sen bir film çekiliyor onu izliyorsun aslında dayı veriyor o zaman ha diyorsun.
Anladım. on beş dakika uzun bir süre ama anladım. Tamam. İyi sabretmişsin.
Evet ama yine bence sabredecek kadar kötü değil.
Değil ha.
İyi yani izletiyor yine kendini.
Peki, tamam. Kurtardın şu an. Okey.
Ama kesinlikle finalde çok iyi bir film izlediğinizi düşüneceksiniz. O yüzden diyelim yok bu kadar.
Diğer öneri? O kadar mı? Peki. Ben de hemen o zaman şey diyeyim ya.
Bu kadar iki.
Better Call Saul'un aslında on sekiz Nisan'da gelmiş, başlamış.
Final sezonu.
Ben maalesef geçtiğimiz günlerde fark ettim geldi. Neden? Çünkü Netflix'te yok yani.
Hı hı.
Netflix bu şeyde böyle Tarih sonrası devam ediyor nedense. Amerika'ya gittiğin zaman şey.
O şey anlaşmaları Netflix'te değil o yüzden.
E, hem öyle hem de bir taraftan da şey de ayrı. Mesela Amerika'daki Netflix'te daha önce geliyordu ama bize de son sezon da geç gelmişti.
Hı, evet olabilir.
Yani gene geçti, gene geç gelecek. Ee, hani nereden izlediğinizi karışmadan direkt e, şey Better Call Saul'un altıncı sezonunu önermiş olayım. Ee, gene fırtına gibi başladı.
Çünkü yani ben izlemedim son sezon ama bayağı iyi diyorlar.
Çok iyi.
Bayağı iyi diyorlar.
Evet, çok çok iyi. Gerçekten de ben başlar başlamaz hani böyle bir uyku modundaki geç saatte başlamıştık.
Şey değil mi abi?
İki şey böyle başladık.
<laughs>
Çocuklardan yorulmuşuz falan filan. Başladık, böyle bir baktım e, hani hiçbir şey açmazken bir anda tık böyle gözler açıldı falan filan.
Akıyor gidiyor. <laughs>
Bir dakika dur ya, bir hemen bir şey alalım falan. O yüzden tavsiye ediyorum. Eğer hani Breaking Bad'i izlediniz ve eğer daha başlamadıysanız Better Call Saul'a tam zamanı diyebiliriz. Çünkü hani devamı geliyor.
Evet.
E, ve hakikaten herkes de konuşmaya da başladı. Çünkü son bölümde çok iyiydi.
Evet evet ya, bayağı şey gidiyormuş evet.
Yayınlanan yedinci bölümde çok iyiydi. E, tavsiye etmiş olalım.
Ee, o zaman ortam da çok sıcaklaşmaya başladı.
<laughs> Evet, e, ortam çok gergin.
<laughs> Ee, yavaş yavaş.
Rıfat abi nasıl öyle bir karikatür var ya.
<laughs> Aynen ama gerçekten çok da sıcak olmaya başladı.
<laughs> Bitirmenin zamanı geldi diyorsun.
Bitirelim ne diyorum.
O zaman e, bu, bu haftalıkta bu kadar diyelim.
Bu haftalık da bu kadar. <laughs> Görüşmek üzere.